Heycanli Pazar kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere, bizlere yeni gelen HK9 Pro akıllı saatimizin kurulum videosunu sizlere göstereceğiz. Nasıl kurulum yapılıyor, nasıl bildirim alıyor, arama, konuşma desteğini nasıl sağlıyoruz, bunları sizlere göstermek adına sizlere kısa bir video çekeceğiz. Sizlere kısaca yardımcı olmak için çalışacağız diyoruz. Evet. Akıllı telefonumuzdan eğer ki Android telefon kullanıyorsak Play Store'dan, Apple telefon kullanıyorsak Apple Store'dan bu uygulamayı WearFit Pro'yu sizler için az öncesinden biz buraya kolaylık olsun ve zaman kazanmak adına yazdık. WearFit Pro uygulamasını <clears throat> telefonumuza indirdik. Buradan akıllı saatimiz HK9 Pro'yu buradan, evet, programımızdan her şeyi aktif ediyoruz. İster e-posta girip ister şifresinizi yazarak da girebilirsiniz ya da okudum kabul ediyorum deyip Google aracılığıyla da giriş yapabilirsiniz diyoruz. Bu arada saat hakkında size kısa bilgiler vereyim. Saatimiz AMOLED ekranlı, full artı full genişliğe sahip, Always on Display özelliği aktif, mükemmel bir saat. Buradan cihazlar kısmına gelip ben daha öncesindeki videomda S8 Ultra Pro'yu kurmuştum. Bu sebeple eski telefonumun, pardon, eski saatimi gösteriyor burada. Buradan bunu siliyoruz. Daha doğrusu şu şekilde sanırım. Buradan evet, sildik. Cihaz ekle kısmına basıp bütün her şeyi izin vermemiz gerekiyor. Evet, izin vereceğiz, izin vereceğiz. Cihaz ekle diyeceğiz. Taramaya bastık. İlk seferde bazen bulamayabiliyor. Evet, taramaya devam ediyor. Bulamadı. Evet, dediğim gibi oldu. Yeniden tara dediğimizde burada ilk üst kısımda yazan HK9 Pro'ya bağlıyoruz. Evet, cihazımız bağlandı. Buradan gördüğünüz gibi ışığı yandı. Burada diyor ki mesaj bildirimi vesaire vesaire açmak istiyoruz. Tabii açalım. Buradan sizi yönlendiriyor zaten. WearFit Pro Profesyonel'e izin ver diyoruz. Geri geliyoruz. Tamam diyoruz. Biliyorum. İzin ver, izin ver, izin ver. Her şeye izin vermeniz gerekiyor. Yoksa tam anlamıyla Buradan. Burada hani bir önceki modelde gidiyorduk Bluetooth'a ikinci kez bir bağlantı yapmamız gerekiyordu ama bunda öyle değil. Tek seferde bitiriyoruz buradan işi. Biliyorum diyoruz. Aç diyoruz. Evet, pardon. Buradan yine arama için HK9 Pro Keli. Buradan da izin veriyoruz. Evet, bunu da bağladık. Tamamlandı diyoruz. Evet, bu şekilde. Şu an cihazımızı tam anlamıyla telefonumuza bağladık. Buradan bildirimler bazen açık olmayabiliyor. Buradan da evet bakıyoruz, hepsi açık. Evet, programın birkaç tane tabi reklamı çıkıyor tabi. Bu arada buradan farklı ya da kendi resminizi falan da koyabiliyorsunuz bu arada, onu da söyleyeyim. Farklı arayüzler ekleyebiliyorsunuz. Paralı olanlar var, ücretsiz olanlar var. Mesela örnek veriyorum, bir tane ücretsiz olanlardan şuna basalım. Bakalım nasıl olacak. Buradan yine izin vereceğiz. Korkmayın, yani her şeye izin verin. Evet, şu an mesela örnek sizler için bir tanesinin yüklemesini yapıyoruz. Evet, yükleme devam ediyor. %68, 72 oldu. Bakalım nasıl görünecek. Uygulamanın tam anlamıyla çalışıp çalışmadığını göstermek amacıyla bunu sizler için yükledim. Bir bakalım nasıl olacak. Oo, gerçekten mükemmel görünüyor. Evet, gerçekten çok güzel. Evet, videomuzu izlediğiniz için herkese herkese çok teşekkür ediyorum. Yine bir başka bir akıllı saat açılışında ve kurulumunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.